Yapabilir oyun ya, güveniyorum.
Murat devam.
Aa, elmas elmas.
Tak.
Nerede abi?
Aa.
Gel gel burada.
Helal be.
Vallahi süpersin abi.
Şey altın kask.
Şu demirleri kazayım. Ham demir. Neyse biraz daha ses yaparız.
Oğlum elmas buldum.
Sesin dondu. Elmas mı buldun? Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum. Geliyorum inşallah. Kazma dur lan. Dur ben de kazayım dur. Oğlum nereden lan çıkış? Aa buldum. Nerede? Aa elmas. Lan. Lan.
Sen benim elmasımı mı dedik lan?